Kampanyaya göre bir artı bir projeler yedi on milyon T L arasında, iki artı bir projeler on on beş milyon T L arasında, üç artı bir projelerde on sekiz ila yirmi beş milyon T L arasında. Emlak Konut'un sunduğu projelerde en düşük fiyatlı daireler beş milyon altı yüz elli bin, en düşük taksit altmış bir bin liradan başlıyor. Emlak Konut'un en düşük aidatlı konutunun, yani bir artı bir evi alabilmek için ve içerisinde yaşamını zar zor idare edebilmek için bir eve en az beş asgari ücretin girmesi gerekiyor. Yani değerli arkadaşlar, dar ve orta gelirli vatandaş bu projelerin ancak güvenlik kulübesini alabilirler. Aylık altmış bir bin lira ödeyebilen bu ülkede dar gelirli olarak tanımlanıyorsa iktidara soruyorum, söyler misiniz? yirmi iki bin lira alan asgari ücretli ne oluyor? Aylık on dört bin liraya mahkum edilen emekli ne oluyor? İktidar barınma krizine de milletin derdine de işte bu kadar uzak.